Bunları alt alta yazacağız. Biz birbirimize sarılacağız. Benim burada en çok üzerinde durduğum nokta Cumhuriyet Halk Partisi'nin duruşudur. Yanlış yerde duruyor. Bir operasyonla gelen bazı insanlar acaba bugüne kadar niyetlerinden şüphe etmiyordum. Bilmeyerek bunlara alet oluyorlar diye düşünüyordum. Şimdi artık bugün Merkel'e yazılan mektubu da gördükten sonra işte Merkel'e mektup yazacaksın. İşte efendim benim ülkemde demokrasi yok diyeceksiniz. Gidip ekonomiyi kötüleyeceksiniz. Sayın Erdoğan Suriye'de ölen binlerce Müslümana müdahale edince siz niye başka devletin iç işine karışıyorsunuz diye bağıracaksınız, çağıracaksınız. Ama kendi ülkenizin iç işine birilerini de davet edeceksiniz. Gel bana el at. Amerika'dan medet ummayacaksın. Gel bizi düzelt diyeceksin. Hani sen diyordun başka ülkelerin iç işlerine müdahale edilmez. Bu nasıl bir anlayıştır? Bu nasıl bir...
Allahu Ekber.
Binlerce, binlerce insanı öldüren Esad'a sen gidip fotoğraf çekeceksin. Senin milletvekilin mecliste kürsüde konuşma yapacak, Kurtuluş Savaşı mücadelesi veriyor diyecek Esad'a. Burada altı ağaç için Tayyip Erdoğan'a diktatör diyeceksin. Buna kim inanır ya?
İsrail'in Kurtuluş Savaşı.
Sen binlerce insanı öldüren Esad'a diyorsun ki kendi ülkesini kurtarmak için mücadele veriyor, kurtuluş mücadelesi veriyor diye ortaya çıkıyorsun.
İsrail'in Kurtuluş Savaşı. Rusya'da İngiltere'nin dostudur diyor.
Evet, evet dostudur diyorsun fakat burada altı ağaç için başbakana diktatörlük, diktatör diyorsun. Başbakan bu, bugün Sayın Tayyip Erdoğan ülkenin başbakanı on sene önceki durumla karşılaştırdığımızda on sene önce mi diktatörler vardı, şimdi mi var? on sene önce mi gözaltı vardı on sekiz gün, bugün mü var? on sene önce mi on yedi bin faili meçhul var, bugün mü var?
Esad Şam'dan Halep'e sükut atıyor.
on sene önce mi Kürt iş adamları üçgenlerde kafalarına kurşun sıkılarak öldürülüyor, öldürülüyordu, şimdi mi öldürülüyor?
Şam'dan sükut atan adam halk kahramanı ama burada biber gazı atan diktatör.
Heh. Evet. Evet, Filistinlere, Marmara gemisine hücum edenler hepsi şimdi kahraman, Tayyip Erdoğan diktatör. Buna kim inanır? Ben Tayyip Erdoğan'a oy vermedim, vermek de istemiyorum. Fakat mesele Tayyip Erdoğan meselesi değildir. Mesele Türkiye meselesidir. Bütün insanlar, mesele Türkiye üzerine yapılan oyundur. Bütün insanlar birlik ve beraberlik içerisinde bunu hesaplamalı, bununla birlikte hareket etmeli. Ben bunun için bağırıyorum, çağırıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi bugün görevini yapmıyor. Cumhuriyet Halk Partisi bugün sokaklara diyor ki direnin. Kime karşı direniyorsunuz ya? Kardeşi kardeşi öldürmek için mi, öldürtmek için mi direniyorsunuz? Siz kime karşı, kimi kime kışkırtıyorsunuz ya? Siz hangi tedbirleri alıyorsunuz? Ya sokak bizim işimiz mi? Meclis kimin işi? Sokak bizim işimizse...
Ya sokağa çıktın, karşı taraf çıkarsa ne yapacaksın?
Hayır hayır, sokak bizim işimizse sokak, Fatih kardeşim, sokak bizim işimizse meclis kimin işi?
Neyi çağırıyor yani?
Meclis kim? Biz ne yapacağız?
İşte mecliste bir şey yapamayacak.
Bu halk bize hangi... Bakın sen Merkel'e mektup yazacağına, Anadolu insanına mektup yaz, hükümeti şikayet et. Sen Merkel'e mektup yazacağına, git Doğu Anadolu'da, git miting yap, barış sürecini anlat. Sen Merkel'e mektup yazacağına, git Reyhanlı'da Alevi ve Sünni'nin kardeşliğini savun. Oraya bomba üzerine benzin dökme. Bütün bunları yap.
Niye Reyhan'ın bombalandığını çalış.
Gel ben de sana saygı duyayım, sana hizmetkarlık yapayım. Bana C H P'nin bayraklarını ver, ben götürüp direklere asayım. Makam mevki bunlar.